Herkese günaydın arkadaşlar. Ee, bugün izinliyim. Yani sonunda cumartesi geldi. Ee, bugün ne yapacağım? Evdeyim. Evin işlerini yapacağım. Önce biraz oturacağım. Kahvaltı, kahve, o tarz bir şeyler yapacağım. Sonra ev işlerine girişiriz. Yani çok da bir şey yok aslında. Şöyle ortalık toparlanacak. Ee, yani sileceğim, süpüreceğim. O kadar. Ütü falan onlar yok. Onları hafta içinden hallediyorum. Hafta sonuna çok birikmesin diye yarın da zaten eşim evde, dışarı çıkarız diye düşünüyorum. Kendime şöyle bir kahve yapayım. Saat şu anda on bir bu arada, bayağı uyumuşum yani. Ee, çünkü hafta içi erken kalkıyorum. Yoruluyoruz malum işe gittiğimiz için. Öyle arkadaşlar, şimdi bir Yalı Çapkını'nı izleyeceğim. Aranızda izleyen var mı? Ben e, bu bölümü çok merak ediyorum. O yüzden hiç ev işlerine girişmeden onu izleyeceğim. Ee, ben genelde öyle yapıyorum yani, çok böyle hafta sonu hemen kalkıp hızlı hızlı temizlik, yemek falan yapmıyorum. Öyle biraz dinleniyorum, kendime vakit ayırıyorum. Sonra yavaş yavaş yapıyorum. Zaten yetişiyor yani. Haftada bir gün cumartesi veya pazar mutlaka evde oluyorum. Yani o bana iyi geliyor. Hem kendim de e, hani bu durumu seviyorum. Hani kendime vakit ayırıyorum, bir şeyler izliyorum, bir şeyler okuyorum. Ne bileyim yani. Vakit geçiyor. Öteki türlü sürekli zaten İstanbul'da yaşıyorsanız yani öyle bir trafik var ki dışarı çıkmaktan <laughs> nefret ediyorum. Yani arabayla, araçla bir yere gitmek çok zor. Hafta içi de sürekli trafiği çektiğim için haftanın bir günü kendime e, böyle off veriyorum. Öyle arkadaşlar. Şimdi ben kahvemi içeyim. Evet kızlar, şimdi ben temizliğimi bitirdim. Gördüğünüz gibi buraları düzenledim, sildim, toz aldım, parlattım. Şöyle koltuklarımı da süpürdüm. Daha önce silmiştim zaten, gerek yok. Şöyle yerleri sildim, süpürdüm, halımı serdim şu şekilde. Burası da böyle. Buraya halı kullanmıyorum arkadaşlar. Direkt kapı girişi olduğu için e, kirleniyor, sevmiyorum. Mutfakta zaten topluydu. Mutfağı pis bırakmıyorum. Çünkü öyle olduğunda arkadaşlar en çok mutfak vaktimi alıyor. E, banyo da bu şekilde. Gayet toplu, düzenli. Buranın halısını sereceğim arkadaşlar. Burası yatak odası, burası da normal. O da çamaşırlar kuruyor. Bir kısmını ütüledim zaten. Onlar da sadece çarşaf. Onları da ütülerim arkadaşlar. Öyle şimdi akşam yemeğine et sote yapmayı düşünüyorum. Ee, bir de yarın için köfte yoğuracağım biraz. O şekilde temizliğimiz bitti.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir günden. Böyle giyindim. Ee, bugün pazar, biraz dolaşmaya çıkacağız. Şimdi evden çıkıyoruz. Bakalım nereye gideceğiz. Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? Ee, şimdi biz evden çıktık. Bugün e, bir Maltepe caddeye indik. Orada bir işimiz vardı. Sonra Pendik'e geçeceğiz. Bakalım orada da biraz dolanacağız. Öyle şimdi eşimi bekliyorum arkadaşlar. Tekrardan. Evet arkadaşlar, şu anda Decathlon'a geldik. Burada beni görüyorsunuz. Şöyle güzel şeyler var. Spor ürünler, kışlık ürünler var ve burası biraz uygun fiyatlı. O yüzden bayağı kalabalık. Yeni açılan mağazasındayız biz.
En büyük Decathlon.
En büyük, en büyük Decathlon, başka büyük yok.
Hayır, burası en büyük mağazası.
Tamam. <laughs> Şöyle montlar var ve fiyatları da gayet uygun. Şöyle. Bu da güzelmiş. Bunun da fiyatı bu şekilde. Aa, şöyle bir şey denedim şimdi. Bunu alacağım Decathlon'dan. Şöyle. Gayet güzel. Şöyle. Termal. üç yüz yirmi lira fiyatı, bakabilirsiniz. Fiyatı da uygun. Evet arkadaşlar, şimdi Evidea'ya geldik. Şöyle yemek takımları var burada gördüğünüz gibi. Bu yirmi dört parça altı kişilik dokuz yüz doksan dokuz T L arkadaşlar. Şöyle klasikler var. Bunlar da çok güzel. Porselen. Şöyle gördüğünüz gibi. Şunlar da çok tatlı. Böyle bir mağaza. Şunlar da çok güzel. Herkese tekrardan iyi akşamlar arkadaşlar. Şimdi eve geldik. Saat yediye geliyordu. Bugün neler aldığımı size göstereyim. Yani çok bir şey almadık ama yine de gösteriyorum. Çok kalabalık bu arada A V M'ler. Şöyle Decathlon mağazasından bir tane termal böyle penye aldık. Kışın siz de bakabilirsiniz.
Bir de Evidea mağazasından şöyle e, tuvalet fırça yedeği aldık arkadaşlar. Bu da elli beş T L. Bakalım olacak mı? Şimdi deneyeceğiz. Buyurun. Öyle, ben şimdi yemek yapacağım arkadaşlar. Evet kızlar, şimdi yemek yapıyorum. Yemekte bugün köfte ekmek var. Şöyle köftelerime gördüğünüz gibi şekil verdim. Bunları kızartacağım. Ekmek, köfte ekmek yapacağız. Yani domates, bir, e, soğan, işte bugün soğanlı ve sarımsaklı bir gün. Bir de şöyle e, patates salatamız var. Dünden kalan. E, hardallı. Bunu denemediyseniz deneyin. Çok güzel. Şöyle yanında da ayranımız var. Böyle arkadaşlar, bugün biraz geç geldik. Birazdan tekrardan evden çıkacağız. Anneme gideceğiz bu arada. Öyle. Şöyle. Ben hepsini kızartacağım. İşe de götürüyorum. O yüzden. Niye konuşuyorum? Niye konuşuyorum? Kayıtta değiliz Suat'cığım. Kaydı kapat.
İyi akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Şimdi eve geldik ve gelirken markete gittik. Markete gittik ve bunları aldık. Burada gördüğünüz gibi bir kabartma tozu var. Ve puding var. Çikolata var. <laughs> Çok ihtiyaçlı, gerekli bir alışveriş. Biberimiz var. Soğan var. Ve benim de böyle probiyotikli bir yoğurt vardı. Daha önce hiç almadık. Bakalım bir defa deneyeceğiz. Bir de böyle probiyotikli yeşil çay var. Şimdi yemek yapacağım. Tavuk sote ve pilav yapacağım. Başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi bugünkü yemeğimiz de böyle pirinç pilavı ve tavuk sote.
Sancaktepe'de yaşandı feci kaza. Yaşlı kadın tırın altında kalıp yaşamını yitirdi. Refüje savrulan kocasıysa ağır yaralı, sürücü gözaltında.
Burada da turşumuz var. Şimdi bunları yiyeceğiz.